Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızı dinlemeye hazır mısınız? Masalımızın adı Yatak Beğenmeyen Çocuk. Belki de içinizden birisidir anlatacağımız çocuk. Hani şu yatağını ve uykuyu çok seven Kumral Afacan'dan bahsediyorum. Hala çıkaramadınız mı? Şimdi anlatınca ha o mu diyeceksiniz biliyorum. Ben diyeyim Ahmet, siz deyin Mehmet'miş bu çocuğun adı. Yok yok, Hatice olsun isterseniz. Adı bilmem neyse işte o çocuk sabah olunca sıcacık yatağından çıkmayı hiç istemezmiş. Nedense en güzel rüyalarını ve en tatlı hayallerini sabah saatlerinde görürmüş. Hadi okul saatin geliyor diyen annesini duymak bile istemez, yorganı başına daha bir çekermiş. Annesinin sesiyle bölünen rüyasına kaldığı yerden devam eder. Oh keşke dermiş. Şu güzel yatağımın içinde saatlerce kalabilsem. Bir gün bir arkadaşının evine gitmiş. Onun yatağını görünce kendi yatağının ne kadar basit olduğunu düşünmeye başlamış. Çünkü arkadaşının yatağı daha büyük ve işlemeliymiş. Kumaşı da bir başkaymış. Üstelik çok da yumuşakmış. O günden sonra bizim çocuğu almış bir düşünce. Keşke benimkisi de arkadaşımın yatağı gibi olsa diyormuş. Bu sızlanmaları duyan uyku perisi dayanamayıp çocuğun yatağını değiştirmiş. Bir gece odasına girdiğinde zarif bir beşik içindeki yatağı gören çocuk çok sevinmiş. Hemen içine girip sallanmaya başlamış, çok geçmeden de uyumuş. Beşiğin sallantılı hali gemideymiş gibi his veriyormuş ona. Rüyasında kendisini soğuk bir suya düşerken gören çocuk çok korkmuş ve bağırarak uyanmış. Uyku perisi çocuğun bu yataktan hoşlanmadığını görünce daha yüksek, etrafı tül ve kadifelerle çevrili başka bir yatak getirmiş. Fakat yatağın içine giren çocuk kendisini boğuluyor gibi hissetmeye başlamış. Üçüncü gece uyku perisi çocuğun yatağını tekrar değiştirmiş. Bu yatak da çok güzelmiş. Kuş tüyü yastıkları ve yumuşacık döşeği varmış. Çocuğun ağzı ve burnu yatağa gömüldüğü için bu yatakta da rahat uyuyamamış. Uyku perisi bakmış olacak gibi değil, eski yatağını getirip bırakmış. Yatağına giren çocuk o gece belki de hayatının en güzel uykusunu uyumuş. Küçük de olsa, sert de olsa alıştığı yatakta uyumak keyif vermiş ona. Bir daha da yatağından hiç şikayet etmemiş. Evet çocuklar, bugünkü masalımız bu kadar. Şimdi güzelce sütlerimizi içelim, dişlerimizi fırçalayalım ve büyüklerimize tatlı rüyalar dedikten sonra doğruca uykuya gidelim. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.